Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Modern Strike Online serimize bu şu anda 3. videom. Evet, 3. videom. Yani 3. bu serinin 3. videosu arkadaşlar. Birkaç video sonra ya da bundan sonraki videodan sonra başka bir seriye başlayabiliriz arkadaşlar. Fazla uzatmadan hemen girelim oyunumuza da hemen başlayalım. Evet. Vallahi işte ne diyebilirim ki? Arkadaşlar lütfen böyle daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve böyle videoları beğenmeyi unutmayın. Neyse videoları beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar çok olacak da açılmıyor işte. Açılıyor. Ayrılma şimdi sen buraya bir. Evet hadi. Hadi dostum haydi. Hadi dostum. Evet. Çok sanki gerçek savaştaymış gibi hissediyorum. Ne oldu? Ne oldu? Geberdin işte, ne oldu? Çok vicdanlı, ne oldu? Geberdin. Şöyle şöyle evet. Evet, açalım. Oo, bir daha. Evet, ağırlar koçum böyle ağırlar. Babanız kime sizin? Burada ben oynuyorum sonuçta yani. Sonuçta ben oynuyorum burada. Burada ben varken kimse bana bir şey diyemez. Evet. Gel bakalım. Gel dostum. Evet, tamam arkadaşlar soldan yere. Bas buradan, bas bas. Oo. Oyun kastı, oyun kastı. No, hayır. Ne oldu, ne oldu? Sen adım mı alırsın ama beni alamazsın adım sence, anladın mı? Burada şu keş alayım. AK-47. Of of, AK-47 aldığım gibi öldüm ya. Aman. Bu ne? Lanet olsun dostum, lanet olsun, lanet olsun. Ne güzel silah da almıştım ya. Koş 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 koş. Ah, oyun neden bugün böyle kasmaya başladı? Evet, koş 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 koş. İleri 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 ileri. Mevzi al. Senin havan kim koçum, senin havan kim he? Alırlar işte öyle, alırlar. Koş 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 koş.
Şuradakini bir öldürsün. Gel gel. Senin görüşümü geldi bir şöyle. Tam bunun boyu böyle oluyor işte. Gelin bakalım. Gelin gelin. Ya niye kimse gelmiyor, Allah Allah. Aha. Oo. Oo, bomba attı ya. Ben atacaktım bomba ya. Ben atacaktım ama ya. Of kardeşim bu ne ya? Adam beni bombayla aldı ya. Olsun. Olsun olsun olsun. Çok çekişmeli bir roundtu. Aynen. Arkadaşlar bu arada yorumlarda belirtin benim hangi oyunu oynamamı istiyorsanız arkadaşlar. Hangi oyuna ilgili video çekmemi, yani yeni bir seriye başlamamı istiyorsanız arkadaşlar lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Kaç adam öldürdük? 3 tane adam ölmüşüz. 2 kere ölmüşüz. Nasıl şimdi? 4, 3 daha 7. 1 daha 8. Nasıl oldu anasını satayım ya. 13-14'lerde gösteriyordu bizim sayı. Evet hadi hadi koş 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 koş. Evet dostum, evet ben kaldığımız yerden devam edelim oyuna. Bu arada arkadaşlar her video yani birkaç videodan beri dediğim gibi birkaç yani ilerleyen zamanlarda o nereden ateş ettiğini görmedim ki abicim ya. Bir görseydim bunu. İlerleyen zamanlarda videoları montaj etmeye de başlayacağım arkadaşlar. Sizin kanalıma ne kadar sahip çıkarsanız arkadaşlar ben de size o kadar kaliteli, iyi, güzel videolar çekmeye uğraşırım arkadaşlar. Siz bana sahip çıkın, ben sizin kanalıma sahip çıkın arkadaşlar, ben de sizi eğlendireyim. Oo. Ya abi ben yok bu rövanşta çok kötüyüm ya. Belde çok kötüyüm. Ne oldu bana bir anda böyle ya? Yerdeki silaha odaklandık. Gidiyorduk az kalsın. Of. Ben gir şu yandan doğru. Gir gir gir. Arkadaşlar bu arada ben size Facebook sayfamın linkini şeyde vereceğim. Açıklama bölümünde size vereceğim linkini. Oradan beni arkadaş olarak ekleyebilirsiniz. Koş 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 koş. Dediğim gibi yani beni onda şey etkileyebilirsiniz yani. Arkadaş olarak ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Hadi la sana diyecektim, adam aldı beni. KGS ile aldı. KGS ilk yazıyorum ben, ilk kez görüyorum, ben ilk yazıyorum.
Ya tam diyemedim arkadaşlar, tam diyeceğimi. Yani dediğim gibi arkadaşlar ben size Facebook hesabımın linkini açıklamada vereceğim arkadaşlar. Evet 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 evet. Gelin bakalım, gelin lan dost pislikler. Oo, oo. Oh böyle şükür öldü. Korktum lan anasını, öcü gibi çıktı bir anda karşıma. Gel gel sınava girme, gel gel. Koçum biz senin havanı yeriz la. Senin havan kime? Aha öldük lan. Ani silah var bakalım. Ani kişi mi yok? Ani kişi de olabilir. Yok lan. Ani kişi değil aynen. Ani kişi değil. Gelin dostlarım gelin. Gelin bakalım. Burada yeni bir kanal var. Burada GYO Ahmet var. Geçmekte olan yeni YouTuber olan bir Ahmet var. Kanal var burada arkadaşlar. Türk'ün gücü burada. Gel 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 gel. Lan nereden ateş ediyorsun sen? Nereden ateş ediyorsun oğlum ya? Allahümme salli ala. Lan yine mi bu? Hep, lan hep bu beni alıyor lan. Anasını sattığımın oğlu hep beni alıyor ya. Bas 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 bas. Ben mi aldım o mu aldı? İkimizden birisi aldı ama. Kim aldı? Selam olacak olsun diyecektim ama. Yani nedense video çekince biraz daha yeni başladım şimdi video çekmeye, biraz heyecanlanıyorum, biraz kekeliyorum ama olsun neyse. 5 kere ölmüşüm, yine 3 tane adam öldürmüşüm. İyi. Sonuçta oyuna daha yeni başladık yani. Olabilir. Oyuna yeni başladık ama arkadaşlar ben geldim video çekmeden önce ben daha iyi şey yapıyorum yani. Daha iyi oynuyorum, nedense böyle oluyor Allah Allah. İşte o benim bölüm geldi. İşte benim en iyi ranklarım bunda geçiyor arkadaşlar. Arkadaşlar lütfen videomu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olanlardan, izleyenlerden, beğenenlerden herkesten Allah razı olsun. Hepinize çok çok teşekkür ederim arkadaşlar. Daha yeni başlamış lan. İyi.
Of öldük lan. Adam beni şeyle aldı, keskin şey silahla aldı anasını satayım. Şu an birebir gidiyorum tamam. Bir kere aldım, bir kere öldüm, tamam hadi. Yok. Hiç buraya gitmem ben. Oh yeah, evet. Evet. Şu canımı tamlayalım da. Şöyle eğilelim. Şu iki keskin çay burada kimse yok. Bakalım. Şurada bir bomba gönderelim. Bakalım içine girecek mi? Girdi. Oh evet. Okey. Oh. Orada. Ah be, adam beni aldı ya. Lan yine aynı adam aldı. Yine aynı adam aldı beni ya. Of of. Şu anda 2-2 gidiyorum değil mi? Aynen. Sen adam öldürdüm, şey aldım olsun. Nereden gideceğim lan şimdi, başım döndü. Ah. Hemen şuradan basalım arkadaşlar. Allah'ın izniyle arkadaşlar, kanalım büyürse yani böyle gelişirse arkadaşlar, çekişler yapacağım. Lan aldı lan adam, yine aynı adam beni aldı. Bu ne ya? Bu ne ya? Çoko çoko pense elmamı yerse. Hadi bas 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 bas. Evet dostum hadi. Hadi dostum. Kim lan bu, bizden mi? La abi bu şerefsiz dumandan beni alıyor ya. Allah tövbe estağfurullah mesela ya. Tövbe estağfurullah ya. Bu ne ya? Şöyle bitmeden bir iki üç tane adam öldürsem işim çok karlı olacak. Çok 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 çok. Allah bas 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 bas. Küçük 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 küçük. Lan gel gel gel. Al. Al. Düt. Her neyse. Şöyle başla dostum, başlayalım hadi. Ben zaten çok çabuk oluyorum yani. Neden böyle oldu şimdi anlamadım ama neyse. Bas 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 kadar bas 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 bas.
Gel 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 gel. Ah. Ah. Bak seriye bağladı adamlar ya. Koyan koyan anasını satayım. Vuran vuran böyle şey olur mu ya? Hadi bakalım. Hadi bakalım. Yani ki elimizdeki silah adam akıllı silah değil ki. Tabii ki olacak böyle bir şeyler. Siktim belanı, siktim. Ah. Nasıl olur lan o? Nasıl olur oğlum? Ya abi bu ne amına koyayım ya. Öf yine öldük ya. <coughs> Yani geçen video dediğim gibi yani hastayım. Hasta hasta sizin için video çekiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar neyse videonun sonuna geldik arkadaşlar. Lütfen böyle videoların gelmesi için arkadaşlar lütfen beğenme tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Benim hangi oyunları oynamamı istiyorsunuz arkadaşlar? Lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu arada ben size benim Facebook hesabımın linkini yorumlarda vereceğim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay. Güle güle. Güle güle.